Yeni bir videoda tekrar beraberiz. Yapımcı ve sunucu Ersan Oral'la Pedal Pedal Anadolu başlıyor.
Evet dostlar, yeni bir videoda Pedal Pedal Anadolu'da tekrar birlikteyiz. Ee, adı üstünde Pedal Pedal Anadolu. Sadece İstanbul'da veya da Düzce'yle, Akçakoca'da olmaz. Ya da Marmara'nın <laughs> belirli yerleriyle bu olacak şey değil derim. Yani ama bu aralarda vakit de olmuyor tabii ki e, dolaşmak için, gezmek için ama tabii ki e, bazı şeyleri fırsata çevirmek konusunda biliyorsunuz ben, benden mahir, <laughs> benden <laughs> becerikli birisi yok. E, tabii ki ne yaptım? E, çalıştığım kurum, ismini vermek istemiyorum şu anda ama antrenörlükle ilgili, futbolla ilgili bir kurum. E, bir yönetim kurulu toplantısı. E, ben de teknik konularda e, tabii ki bazı medya işlerini ben yaptığım için kurumda e, Video çekimleri vesaire. E, tabii ki beni de toplantıda istedi Genel Başkanım sağ olsun. E, dediğim gibi kişi ve kurum adlarını geçirmeyeceğim. E, zaten beni tanıyanlar, bilenler biliyor. E, ben, ben de bu fırsattan istifade dedim ki madem Antalya'ya, Belek'e geldik. E, bu arada ya reklam olmaz herhalde ama Bellis Otel'deyiz. E, zaten Bellis Otel'in güzelliklerini size çekip göstermek istiyorum bu videoda. E, hava da fazla kararmadan hadi hep beraber yola çıkalım, bir gözlemleyelim burası nasıl bir yermiş. Ne sürprizler bizi bekliyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, otelin sahil kısmı yani kumsalı, plajı gerçekten muhteşem. Burada da tesislerini görüyorsunuz. Tabii ki şu anda aralığın on biri on ikisi o arada buradayız. Yani yarın on ikisi dönüyoruz. Ee, üç gün boyunca buradaydık. Ee, ama şu otelin tabii ki şu anda durgun sezon olduğu için buralar bomboş. Yazın tabii ki buradaki faaliyeti tahmin edebiliyorsunuz herhalde. Şu kumsalı, şu işte e, barı vesaire. Gözünüzle hayal edin. Yani böyle boş halini de her zaman <laughs> göremezsiniz. Onu da görmüş olun bari. Ama otel gerçekten muazzam güzel. Çok düzenli, tertipli ve tadilatlı olmasına rağmen bu tadilatı bize en az düzeyde hissettirdiler. Gerçekten mükemmeldi. Tebrik ediyorum burada otel, otel yönetimini. Şuradan da oteli şöyle uzaktan bir görün. Bakayım zoom yapabilecek miyim? Evet, zoom'u da yaptık. Gördüğünüz gibi otelde bu şekilde. Zaten havadan drone görüntülerini falan da aldım. Onları da gözlemleyeceksiniz. Bakın burası alabildiğine otelin kendi plajı. Burada şezlonglar vesaire. İşte burası çocuklarınızın vakit geçirmesi için harika bir yer. Oyun alanı onlar için. Daha nice sürprizler var burada çünkü e, spor oteli burası. Aynı zamanda profesyonel takımlar kampa da geliyorlar buraya ki bir ay sonra yaklaşık herhalde e, devre arası olacak Süper Lig'de ve diğer liglerde. Onlar da e, buraya kampa, yani bunun gibi birçok otel var. Bu bölgeye kampa geliyorlar. Evet, sahilden yürüyerek geçiyoruz şu anda. Şu kısma da bir göz atın, harika gerçekten. Şurayı da bir zoom yapalım. Mükemmel. Evet, şöyle sahili bu taraftan da bir bakalım. Güneş batmak üzere. Zaten drone'da da göreceksiniz ya da gördünüz bilmiyorum. Öne mi koyarım, arkaya mı koyarım? Benim klasik lafım. <laughs> Videolarda artık tabii bilemiyoruz onu. Öne mi koyarız? E, montajın gidişatına göre karar verdiğimiz için öne mi koyarız, arkaya mı koyarız? O laf tabii biraz espri gibi de oluyor ama Ee, onu montaj zamanında kararını veriyoruz tabii ki. Burası da böyle gördüğünüz gibi. Burada e, kamelyalar yapmışlar. Harika. Gerçekten çok güzel. Yani burası gelip de eğer vaktiniz ya da maddi durumunuz el veriyorsa buralarda zaman geçirin derim. Yani bana <laughs> sövenlerinizi duyar gibi gibiyim sanki. <laughs> Bu maddi imkanlarda kardeşim ne alaka, değil mi? Yani gerçekten doğru arkadaşlar. Bu şartlarda yani bırakın Antalyalara gelmeyi, çevremizdeki yakın yerlere bile gitmekte zorlanıyoruz. İşte böyle büyüklerimiz bizi davet ettiği zaman bunları da böyle fırsata çevirip sizlere en azından gelemeseniz de buradan görüntülerle keyfini çıkarın. O şekilde bir güzellik yapmış olayım size. Yani gerçekten çok güzel ya. Şuraya bak. Burası herhalde ailelere falan kiralanıyor. Daha müstakil çünkü. Villa tabii. Villa Diamond Lounge diyor. Evet, burası da herhalde yaz sezonundaki kiralanıyor. Aa, çok güzel de bir mahalle var bu arada şu anda. <laughs> Oranın içinden geçiyoruz. Villaların olduğu. Yani otelin de gerçekten tesisleri olsun, çevre düzenlemesi olsun muntazam yapmışlar ya. Gerçekten ben böyle bir şeyden etkilendiğim zaman gerçekten muhteşem, harika bağlıyorum böyle bu şekilde. Maalesef yani insan etkilenmeden duramıyor. Gerçekten çok güzel. Şu yeşilliğe bir bakın alabildiğine. Ya yeşili o kadar güzel e, orantılamışlar ki yani hiç insan rahatsız olmuyor. Şu güzelliğe bakın ya. Evet, yine <laughs> yine ben. <laughs> Yani ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Yani, yani ne denir ki böyle bir güzellik karşısında insan tutulup kalıyor. Şuraya bakın. Evet. Hava Müthiş güzel ya. Yani bu mevsimde, bu tarihte on dokuz derece sıcaklık vardı bugün. Yani <laughs> İstanbul'da, Ankara'da hatta eksi bir falanmış hava durumu şu anda. İstanbul'da da yağmur var. Herhalde beş altı derecelerde falan İstanbul'da da. Yani şanslıyız şu an için ama tabii ki yarın yine acı gerçekte burun buruna kalacağız <laughs> İstanbul'a döndüğümüz zaman. <laughs> Evet. Burası da böyle. Gidiyoruz bakalım. Daha neler varmış, neleri keşfedeceğiz. Hep beraber bakalım. Evet. Şurayı bir daha göstereyim size şu mahalleyi. Gerçekten muhteşem bir mahalle. Villaların olduğu. Oh, yani sadece otelin çevresinde yürüyüş parkuru gibi böyle yol yapmışlar. Yani şurayı bile dolaşsanız yetiyor insana. Hiç otelden çıkmanıza gerek yok yani. O kadar güzel yapmışlar dizaynı. Evet, yürümeye devam ediyoruz. Evet, videonun başında da size bahsettiğim gibi üzere e, burası spor kompleksi aynı zamanda ve otel, beş yıldızlı otel. E, buraya Süper Lig'den yabancı takımlar olsun, işte e, ligleri ara verildiği zaman Ocak ayı içinde e, birçok takım buraya kamp yapmaya gelecek ki sezon başlarında da e, buraya gelenler oluyor. Gerçi yazın burada bayağı bir kavurucu sıcak oluyor ama Ee, birazdan o sahaları, otelin kendi sahası. Gerçekten gündüz e, benim kıymetli bir hocam vardı. Onunla birlikte bir yürüyüş yaptık. Keşif yürüyüşü. Ee, yani sahaları o kadar güzel yapmışlar ki hani boşluk yok. Yani öyle bir çim bizim şu anda Süper Lig'deki, yani alt ligleri söylemiyorum bile, Süper Lig'deki hiçbir takımda bu şekilde bir <laughs> saha yok. Ben görmedim, açık konuşayım. Hocam da aynı zamanda e, temsilci, e, T F N'nin temsilcilerinden biri aynı zamanda. O da gittiğim maçlarda dedi, Türkiye'de dedi hiçbir kulüpte böyle bir saha ben görmedim dedi. Yani zemin olarak, tribün olarak değil tabii ki. Biz e, işin saha kısmında, yani zemin kısmına <laughs> daha çok baktığımız için tribünden ziyade e, direkt zemin dikkatimizi çekti ve bayıldık. Şimdi oraya doğru yaklaşıyoruz. Şimdi size gözlemleteceğim. Yan yana iki saha, ortasından bir yol geçiyor. İlk önce birine bir bakalım, kapı açıksa, açık değilse de artık uzaktan bir gözlemleteceğim size. Evet, Bellis Otel'in B, B diye harflendirdikleri, harflendirdikleri sahası. Şöyle kamerayı ufaktan içeri sokup gözlemleyebiliriz tabii. Nasıl olsa A var burada. Bakalım. Yani zemini görüyorsunuz. Yani suyun içinden, yani suyun içim kıvamında diyeyim yani, öyle söyleyeyim. Şimdi A diye harflendirilen diğer sahaya bakalım. Evet, bu türbünlü olan bir saha. Ee, yine turnuvalarda, sezon öncesi kampları ya da sezon ortası kamplarında kullanılan muhteşem bir saha. Zemini muhteşem. Yani gerçekten hayran olmamak elde değil. Yani futbola dönesi geliyor insanın. <laughs> Evet, burası da böyleydi arkadaşlar. Şimdi birazdan size çok güzel bir sürprizim var. İnşallah çok da hava kararmadan oraya yetişebilirsem size muhteşem bir sürprizim olacak. Hatta size bir ipucu vereyim.
Alın size ipucu. Evet, bakın burada bir de otelin kendisinin zoosu var. <laughs> Yani hayvanat bahçesi var. Yani çocuklarıyla falan gelenlere müthiş bir hizmet gerçekten. Yani ben ilk gördüğümde hayran kaldım. Bu kadar çeşidin burada olabileceğini hiç düşünemedim. Yani Ormanya'da vardı biliyorsunuz belki. Eh, onunla ilgili de video yapmıştık Ormanya ile ilgili. Yani Ormanya'da bile, yani neredeyse Ormanya kadar diyeyim, burada e, hayvan çeşidi var. Şaşırdım doğrusu. Gerçekten şaşırdım. O kadar beklemiyordum yani bir otelin bu kadar çeşitli hayvanlara sahip olması beni gerçekten şaşırttı. Ve aynı zamanda yani takdir etmemek elde değil. Tebrik ediyorum yani. Yine, yine ikinci tebrik. <laughs> Videonun başında bir tebrik etmiştim. İnşallah çok kararmadan bir giriş yapalım. Hadi bakalım. Hemen girer girmez burada sizi bir ağaç ev karşılayacak. Şimdi onu göstereceğim size. Bayılacaksınız. Şöyle gördüğünüz gibi ağaç ev ve atların ahırları burada. Ve ufak da bir eğitim amaçlı bir manej var burada. E, yeterli. Yani sonuçta çocuklar eğlenecek, binecekler. Yani usta binicilerin gelip de burada bir, <laughs> yani antrenman yapacağı yok sonuçta. Atların, evet, şimdi de atların ahırlarından geçtik. Ve içeri doğru bir giriş yapalım. Biraz karanlık oldu ama inşallah bizi kameramız <laughs> utandırmayacaktır diye düşünüyorum. E, hava artık karardı tabii doğal olarak. Saat şu anda, evet, altıya geliyor şu anda tabii. <laughs> Ve ilk önce şuradan midilliler var. Taylarımız var burada. Onları bir gözlemleyelim. Evet, bir tanesi içeride herhalde. Burada bir tane midillimiz var. Hey midilli. Ne haber? <laughs> Evet, gördüğünüz gibi burada da aslında taylar falan vardı. Herhalde akşam, yani hava kararınca bunlar içeri giriyorlar. Burada çok güzel bir at vardı. Cinsini bilmiyorum ama yeleli meleli. Harika bir şeydi. Yani burada keçiler meçiler herkes çekilmişler ya. <laughs> Ama bakın burada kimler var ya.
Vallahi keçilerin oradan geçerken koyunların oradan müthiş bir koku, dayanılmaz. Burada kalamayacağım ya. Ya gerçekten burnumun direkleri kırıldı. Siz şunlara bakın. <laughs> Şunlara bakın, çirkin sesliler. Hele bakın hele. Konuşun. Vallahi işte karanlığa kalmak çok büyük talihsizlik oldu. Sağlık olsun ya. Yani gör, görüntüleyebildiğimiz kadar görüntülemeye çalışacağım. Bakalım. Burada papağanlar vardı. Hey! Ne yapıyorsunuz? Diyorsun ki artık mesai bitti yani. Artık bu saatten sonra sana hizmet edemem mi demek istiyorsun? Hiç bakmıyorsun bile bu tarafa. Neyse. Fazla da kararmadan hava şöyle bir tur atalım. Bunlar bir çeşit horoz ama ne horozu bilemedim. Tabelalarını da göremiyorum, karanlık. Ve şurada da leylekler vardı herhalde. Aman yarabbim. He. Çok çeşitli gerçekten hayvanlar. Müthiş şeyler var burada. <laughs> Şunlara bakın ya. Çok da fazla vakit kaybetmeden diğerlerine de bir göz atalım. <coughs> Burada tavus kuşları vardı. Evet, şu ilerideler. Herhalde dinlenmeye çekilmişler artık. Şöyle yukarıdan bir göstereyim. Hey! Uzaktalar görüyorsunuz. Bir zoom yapayım bakayım. Evet. Herhalde görünüyor. Merhaba. Ne haber? Boyunun güzelliğine bak, boyuna. İyi hadi. Görüşürüz. Heh. İşte asıl güzellikler burada. İnşallah ışık yeterlidir. Şunları görmenizi istiyorum gerçekten. Mükemmel ya.
Aha, burada kim var bakın. Sen dağ keçici misin ya? Sen dağ keçici misin? Söyler misin sen kimsin? Dağ keçisi sen. Hani farkında değilsen söylemiyorum. <laughs> Burada da bir geyik herhalde. Muhteşemler ya. Çok güzeller. Şunlara bakın. Harikalar. Şuralara bak. Geyikler. Şurada tavuklara bak ya Rabbim. Nereye tünemişler ya. Siz ne yapıyorsunuz orada? Söyler misiniz? Hayırdır? <laughs> Burada da geyik arkadaşımız. Ya kusura bakma, fazla kalıp geyik muhabbeti yapamayacağım seninle. Tamam. Hakkını helal et. Biraz geç kaldım biliyorum, farkındayım. Burası da artık kapanmak üzeredir herhalde. Neyse. Biz halden anlarız. Hadi görüşürüz. <laughs> Yani burası da böyle. Gerçekten otelin bu kısmı beni çok <laughs> eğlendirmişti. Erken saatte, hani ışığın olduğu saatlerde müte-, muhteşem güzeldi gerçekten. Şimdi e, otelin hemen bu kısımdan bir böyle parkur yapmışlar. Yürüyüş parkuru gibi. Oradan otelin tam önüne çıkıyorsun. Çok güzel, doğayla iç içe böyle e, trekking alanı gibi. Yani çok harika ya. Gerçekten o kadar güzel, ince düşünülmüş ki bazı şeyler. Yani hayran olmamak elde değil. Yapana da, işletene de, burada çalışan, emek veren arkadaşlara da. Gerçekten şunu da ekleme, eklemeden edemeyeceğim. Bu arada şu yolun güzelliğine bir bakın. Yani eklemeden edemeyeceğim. Servisiyle, hizmetiyle, yemekleriyle muhteşem bir yerde Bellis. Yani burada çalışan arkadaşlar çok profesyonel, güler yüzlü, pozitif. Ya diyeceksiniz ki o kadar para veriyoruz artık o kadar olsun. Değil ya, öyle değil. Yani sonuçta ekmek parası için çalışılıyor. Siz de onların halinden anlayacaksınız. Onlar da size paranızın karşılığını hizmet ve güler yüzü olarak verecekler. Her şey karşılıklı arkadaşlar. Yani sadece bir tarafın çabasıyla olacak şey değil. Ya ben para verdim, istediğim gibi <clears throat> kötü davranayım, işte saygısızlık yapayım, sonuçta para verdim değil yani. Kibar olacaksın, empati yapacaksın, onların yerine koyacaksın kendini.
Yani empati her şeyi çözer. Ben her zaman onu söylerim. Yani oyuncu arkadaşlarıma da, yani takım e, başındayken, işte teknik sorumluyken vesaire, ilk etapta saygı. Takım arkadaşına, rakibe, hakeme, büyüklerine. İlk önce iyi bir insan, sonra iyi bir sporcu. Atatürk'ün sözünü unutmuyoruz. Atatürk'ü her zaman şiar ediyoruz kendimize. Şimdi burası da otelin girişi. Muhteşem bir giriş yapmışlar. Yani Hawaii'deki otelleri hiç aratmayan harika bir girişi var. İsterseniz burada da kapanışı yapalım. Burası böyleydi. Yani işi fırsata çevirdim diyelim. Ee, güzel bir video oldu. Değişik bir video oldu. Başka videolarda tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir videonun daha sonuna geldik. Sosyal medya hesaplarımız aynı isimde. Pedal Pedal Anadolu. Facebook, Instagram ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.